Evet arka, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben de bu ben de böyle bir canlı fotoğraf var ve TikTok ve, ve bu uygulama iki uygulama olduğunu görüyorsunuz. Peki bu canlı bu canlı uygulama, peki bu duvar canlı oynayan böyle bir duvar kağıdını nasıl yapabilirsiniz? İlk önce TikTok'a girin. Ay yanlışlıkla girdim de. Şimdi başlıyoruz. Enes Batur'a ihtiyacımız yok çünkü ben Brawl Stars'ı arayacağım. Şu çok komik yahu. Bu şeyden, bu TikTok videolarından seçeceğim. Heh, buradayız. Par paylaş yerinden basacağız. Hey, ne oluyor?
İşte bu buradaki canlı fotoğrafa tıklayacaksınız. İndiriliyor. Canlı fotoğraf ise canlı başarılı şekilde kaydedildi. İşte canlı fotoğraf budur. Gerçi fotoğraflar burada TikTok var, live fotoğraf, live fotoğrafları belirleyin. Bastık. İşte canlı fotoğraflar burada. Canlı fotoğraflardan bu duvar kağıdı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işte bu kadardı. Hoşçakalın ve bay bay. Yeni videolar istiyorsanız like ve abone yeter. Ya da like ve abone olmasa da yeni videolar yapabilirim.